Bu şekilde yok, öyle yok. Hangi yetkiyle burayı kapatıyorsunuz?
Sen bu şekilde hareket edemezsin.
Hangi yetkiyle burayı kapatıyorsunuz, bana onu söyleyin.
Kapattık abi. Siz şikayetlerinizi
Kapattık abi, şikayet değil.
Tamam, görüşme, görüşme yapıyoruz.
Kapatamazsınız.
Tamam, siz çıkın.
Kapatamazsınız hocam. Kapatamazsınız.
Vekil Bey, Vekil Bey.
Kapatamazsınız. Kapatamazsınız burayı.
çıkacaksanız çıkın.
Çıkın görüşelim biz.
Siz çıkacaksanız çıkın.
Kapatamazsınız burayı. Kapatamazsınız. Ben burada duracağım.
Kapat abi.
Ben burada duracağım.
Kapatın abi.
Ben
Orada durma.
Kapat burayı.
burada duracağım.
Kapat burayı.
Hangi yetkiyle kapatıyorsunuz?
Kapat burayı.
Kamu güvenliği için, tamam mı?
Görüşmüyoruz da.
Kamu güvenliği için bir partinin girişini kapatamazsınız.
Görüşme yapıyoruz biz. Tamam. Kapatırız.
Kapatın abi.
Kamu güvenliği gerekçesiyle yapamazsınız.
Kapatırız. Kapatın. Görüşme yapıyorum diyorum ben.
Kimle görüşüyorsun?
Tamam. Am amirlerimizle görüşürüz.
Kimle görüşüyorsun? Amirlerin gelsin, onlarla görüşelim hocam.
Ortamı, ortamı müzakere yaparsınız.
Burayı. Bunun müzakeresi olmaz.
Yaparsınız beyefendi.
Burası bizim parti binamız ve siz şu anda suç işliyorsunuz.
Tamam mı? Parti binası. İlk defa tedbir almıyoruz.
Yaptığınız haydutluk başka bir şey değil. Şu anda burada yaptığınız haydutluktur. Hangi mahkeme kararına istinaden siz parti binamızı ablukaya alıyorsunuz? Amiriniz kimse gelsin, onlarla görüşelim. Bununla bizim parti binalarımızı bu şekilde dört tane kalkanla abluk altına alarak engelleyemezsiniz. O amirlerinize, size bu talimatı verenlere, en tepedeki kayyuma, saraydakine söyleyin. Bizim sözümüz saraydakine. Diyoruz ki bu ülke sekiz yıldır kayyumla yönetiliyor zaten. En büyük kayyum Erdoğan'ın ta kendisiydi. Bugün hukuka aykırı bir şekilde Hakkari Belediye'mize kayyum atandı. Ve biz bunu kabul etmeyeceğiz. Biz buna karşı direneceğiz. Buna karşı direneceğimizi bildikleri için bunu yapıyorlar.
Kazanacağız.
Engelliyoruz. Barbaros Mahallesi.